Dert içinde sevinci bul da yaşa. Haksız düzende haklı ol da yaşa. Nasıl olsa sonu ölüm olan dünyada varından yoğundan kurtul da yaşa. Niceleri geldiler, neler istediler. Sonunda dünyayı terk edip gittiler. Sen hiç gitmeyecek gibisin değil mi? O gidenler de senin gibiydiler. Şarabın adı kötüye çıkmış, kendisi hoş. Hele bir de güzeline içersen daha da bir hoş. Şarap harammış, bana göre hava hoş. Bana soracak olursan haram olan her şey hoş. Sevgiyle yoğrulmamışsa yüreğin, tekkede Mekke'de, camide mescitte, havrada kilisede eremen sen bu sırra. Dünyada gerçekten bir kez sevdin mi, cennetin ve cehennemin üstündesin. Beline kuşak bağlar, sözleri yürek dağlar, para toplarken ağlar, şimdiki zamanın şeyhleri. Farzı geriye atar, nafile oruç tutar, dini parayla satar. Şimdiki zamanın şeyhleri.